You are the man who gave them the power to destroy themselves, and the world is not prepared. Ünlü yönetmen Christopher Nolan'ın nükleer bombanın babası Robert Oppenheimer'in biyografisini anlattığı yeni filmini daha uzun süre gündemimizden düşmeyecek gibi. Nolan'ın filmini izlerken aklınıza nükleer silah hiç icat edilmeseydi nasıl bir dünyada yaşardık sorusu gelebilir. Yapay zeka aracılığıyla alternatif bir tarih senaryosu düşünelim. Now I am become death, the destroyer of worlds. nükleer imha tehdidi olmasaydı, Avrupa'daki güç dengesi Sovyetler Birliği'nin lehine değişebilirdi. Nasıl mı? O dönem Sovyetler Birliği'nin aktif görevde 12 milyonluk askeri gücü vardı. Japonya'nın nükleer bomba saldırısı sonrası Amerika Birleşik Devletleri'ne teslim olmasının ardından SSCB hızla terhis olarak askeri gücünü 3 milyona düşürdü. Nükleer silahın olmadığı senaryoda askerini çekmeyen SSCB, Japonya'nın en az bir bölümünde Sovyet devleti kurabilirdi yani Japonya, Doğu Almanya'nın bir başka versiyonuna dönüşürdü. Muhtemelen de Japonya'da ikinci bir savaş patlak verir ve bu da Kore Savaşı'nı bile etkilerdi. Soğuk savaş dönemindeki soğuk barış sıcak çatışmaya dönebilirdi. Sovyetlerin ve Amerikalıların savaşa girmemesinin nedenlerinden biri, karşılıklı garantili imha doktriniydi. Aksi senaryoda taraflar daha cesur adımlar atabilir ve savaşa yönelik riskleri göze alabilirdi. 1945'teki Sovyetler muhtemelen 1960'a kadar kolayca Avrupa'ya girmeye başlayabilirdi. Öte yandan geleneksel askeri güçlere daha fazla güvenilirdi. Bu durum, nükleer caydırıcılığın doğrudan çatışmayı sınırlandırdığı Kore Savaşı ve Vietnam Savaşı gibi vekalet çatışmalarını etkileyebilirdi. Dolayısıyla nükleer silahların yokluğu, Soğuk Savaş'ın daha uzun sürebileceği ve daha büyük bir çatışma ihtimalinin artabileceği anlamına gelebilirdi. Nükleer silahların varlığı, NATO'nun temel stratejilerinden biri olan nükleer caydırıcılık üzerine kurulmuştu. Eğer nükleer silahlar olmasaydı, NATO'nun stratejisi ve o daha büyük olasılıkla farklı olurdu. NATO'nun savunma stratejisi daha az yoğun ve daha yerel düzeyde kalabilirdi. Ayrıca NATO üye ülkeleri arasındaki belirli güvenlik sorunları ve çıkar çatışmaları daha belirgin hale gelebilirdi. Nükleer caydırıcılık, bazı farklılıkların gizlenmesine yardımcı olmuştu ve NATO'nun üye ülkeleri arasında ortak bir düşman olan Sovyetler Birliği, birleştirici bir unsur olmuştu. Ancak nükleer silahların olmaması durumunda, farklı güvenlik endişeleri ve öncelikler, üye ülkeler arasında daha fazla dikkat çekebilirdi. Sonuç olarak nükleer silahların olmaması, NATO'nun kurulmasını tamamen engellemezdi ancak ittifakın stratejisi ve odağı büyük ölçüde değişebilirdi. World will remember this day. I work here. will ensure a peace mankind has never seen. Until somebody builds a bigger one.